Ama kepçe bir taneymiş. Pilavın kepçesiyle üzümün hoşafının kepçesi aynıymış. Ama o yetkililerden biri bir gün gelmiş demiş, "Aa, ne oluyor, ne oluyor? Böyle şey olur mu? Pilavın kepçesi ayrı olacak, hoşafın kepçesi ayrı olacak." İşte o zaman eylem başlamış. Çünkü pilavın yağındaki tabaka hoşafa geçmemiş artık. O zaman işçiler eylem yapmışlar. Üzümümüzün, hoşafımızın yağını isteriz diye. Aslında öyle bir şey yok. Çünkü aslında ondan daha evveli bir Emin dayı var ki Mustafa Erkişi, Emin Mustafa Erkişi Zonguldak'ta tozu dumana katıyor. Bırakın mükellefiyeti, ondan evveli Fransız kumpanyacılarına hadi lan diye gidin memleketinize, ne haliniz varsa görün diye. Çünkü adam şemendifer şefi. Şemendiferi sürüyor. Yani kömür vagonlarının önündeki lokomotifi sürüyor. Çalış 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 12 saat 15 saat. Çalış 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 12 saat 15 saat. Ne mesai var ne bir şey var. Ne sendika var ne sigorta hakkı var. Hiçbir şey yok. İstanbul'dan daha o tramvay otobüslerinin, tramvayların eylemlerinden gelen mektupla ulan diyor vay canına 8 saat iş günü, sendika, sigorta hakkımız varmış bizim ya diye eyleme geçiriyor Zonguldak'taki madenci işçileri. Ana ağla her gün ağla, her gün ağla, her gün ağla. Mükellefi ardında. Ana ağla her gün ağla, her gün ağla, her gün ağla. Mükellefi ardında. Kimler zengin olmadı, olmadı, olmadı. Mükellefin zulmüyle.